Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire çekiyoruz arkadaşlar. Gece avcısı modundayız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir oyuna girdim. Video çekeyim dedim. on altı. Arkadaşlar bu videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve abone olurken bildirimleri de açarsanız hemen ilk videoyu attığım an ilk siz izleyebilirsiniz arkadaşlar, bildirimleri açarsanız. Gene on altı. Hep on altı sevdi. Koş koş koş. Hayır. Oyun başladı arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarzdan videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen ilk videonun ilk oyunumuza geçelim. Şu Katıl Astiva'yı atlayacağım. Katıl Astiva. Arkadaşlar hemen başlayalım. Hemen silah bulalım ve buldum. Şunu yana çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu modu tanıtayım. Herkes yerden A V M buluyor. A V M sadece bir silah A V M oluyor. A V M'yi buluyoruz, birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Hemen şu adamın silahını alayım. Kimse almaz. Bende yelek var mı? Var da. Var. Arkadaşlar hemen evin içine geçelim. Çanta var bizde zaten. Adam altı katında herhalde. Aynen. Atla aşağı.
Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Kaçıncı olduk? on ikinci herhalde. Arkadaşlar hemen ikinci tura geçelim. Arkadaşlar geldik ikinci turumuza. Adam geldi üstüme doğru atladı. Nereden geldiğini de göremedim. Gene on altı. Arkadaşlar bu on altının seviyesi neymiş böyle? yüz otuz iki, yüz otuz iki vurdum. Oyun başladı arkadaşlar. İlk tur nedense hızlıca öldüm. Bu turda ne olacak bakalım. Nereye atlıyorum? Clock Tower'a mı? Clock Tower'a atlıyorum arkadaşlar. Hemen atladık. Çok kişi, çok kişi dediğim full herkes buraya atlıyor. Hemen evin içine girelim arkadaşlar. Silahımızı bulalım. İnşallah. Hatta dur. Buraya çok adam gelecek. Şu eve atlayayım diyeceğim de adam geliyor. Hayır. Hayır, adama yumruk atacaktım. Adam kaçtı. Bulduk silah. Hayır. Adam nerede? Arkadaşlar hiçbir hiç yeleğimiz yok. Adam geliyor yanıma. Hayır. Arkadaşlar adam beni palayla öldürdü. Koşamadım ki. Arkadaşlar hemen üçüncü tura geçelim. Arkadaşlar daha yeni öldük. Adam palayla baktık baktık. Yavaş vurdu. Adama ben bir yüz elli vurdum. Adam gitti beni tekte öldürdü. Hile var.
Kafana vuracağım. Hemen başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar bu turda ölürsek hemen videoyu bitireceğim. Öyle öyle video mu oldu? Ben bitireceğim dedim. Başla yazarım. Öl öl. Oyun bitti. <laughs> Tam buraya atlayak. İki kişi mi üç kişi mi ne geliyor? Hatta tam şuraya atlayak aynı. Bu alan neresi? Ortaların taraf. Orta taraflarda. Hayır. İçine atlayamadım. Adam geldi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ölür. Bu ne? Sıfır kill on sekizinci kişi ne demek arkadaşlar? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kısa oldu. Hep öldüm diye. Şarjım daha az. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz ve bay bay.